Text özelliğine 3 nokta koyalım şöyle. Biraz daha küçültelim. Label'ımıza da arkadaşlar text özelliğine bir şey yazmayalım. Bunu silelim text özelliğine. Name kısmına da label koordinat bilgisi yazalım. Evet. Şimdi arkadaşlar yapacağımız örnek şu. Bu butona her tıkladığımız zaman sağa doğru bu buton kaysın istiyoruz. Ve o anki koordinatını, yani buton X ve Y koordinatlarını bana şuraya yazsın. Sola olan uzaklığını buraya, buradaki label'ımıza yazsın. Bu butona bastığımız zaman da, örnek veriyorum, bu butonu kaydırdık, kaydırdık, kaydırdık. Bu butona bastığımız zaman da bu buton tekrardan form ilk açıldığı anki koordinat nereyse, mesela bura diyelim, buraya tekrar geri getirsin. Ve buradaki koordinat bilgisini de tabii tekrardan güncellesin. Başlangıç değeri neyse onu göstersin label'ımızda. Şimdi arkadaşlar şöyle butonu buraya koyuyorum. Şimdi örneğimize geçiş yapalım. İlk önce form başladığı anda bu butonun koordinat bilgisini label'ımıza yazdıralım. Bunu yapmak için formun load event'ına gidiyoruz. Form açıldığı anda demek oluyor. Formumuza herhangi bir yerine çift tıklıyoruz arkadaşlar. Formumuzun load'ını tetikledik. Şimdi burada bir işlem yapacağız. Nedir? Butonun sola olan uzaklığını bir global değişkende yakalamamız gerekiyor. Neden global değişkende? Çünkü formun, örnek veriyorum, açıldığı anda burası 20 diyelim. Sola olan uzaklığı 20. Ve bu 20'yi global değişkene atacağız ki bu buton altından her tıkladığımızda bunu 20, 20, 20, 20 arttıralım. Veya 20 diyelim başlangıçları 10, 10, 10, 10 arttıralım bunları, böyle sağa doğru kaysın. Ve bu butondan da yine globaldeki değişkene ulaşıp tekrar başlangıç haline geri götürelim. Bu yüzden global değişkende tanımlıyoruz. Yani birden fazla kontrolden onu kullanmamız gerekecek. Ulaşmamız gerekecek. Bu yüzden global değişkende oluşturacağız. Gelelim şuraya. Integer başlangıç değeri yazalım. Ve formun load'ında arkadaşlar başlangıç değeri 0 olduğu için, şu an daha içinde bir değer olmadığı için başlangıç değerini yakalayalım. Bunun içerisine btn sağa kaydırın sola olan uzaklığını left verelim. Buradaki değer arkadaşlar sola olan uzaklığının değeridir. Bunu başlangıç değeri adlı değişken içerisine attık. Ve bu değeri görebilmek için label'ımıza yazı yazdıralım. Label'e koordinat bilgisinin text'ine başlangıç değerini yazdıralım. Ve tabi string'e çevirmemiz gerekecek. Şimdi uygulamamızı bir çalıştıralım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 31. Buradan mesela bunu nasıl yapalım? Şöyle görebiliriz lokasyon kısmından.
10'a getirdik. Buradaki x değerine ulaşmış olduk. Buraya bir yorum satırı düşelim. Form açıldığı anda butonun sola olan uzaklığını yazdıralım. Tekrar çalıştırdığımız gibi gördüğünüz gibi 10 oldu artık. Şimdi arkadaşlar tekrar bu tarafa geçelim. Şimdi ikinci adımımıza geçelim. İkinci adımımızda arkadaşlar bu butona her tıkladığımızda sağa doğru kaysın istiyoruz ve her kaydığında buradaki label'ımıza koordinat bilgisini yazdırsın istiyoruz. Butona çift tıklayalım. Buradan şimdi butona her bastığımda buton sağa doğru 10 piksel 10 piksel kaysın. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. BTN sağ kaydırın sola olan uzaklığı nasıl almıştık? Şurada left özelliğiyle. Left yazalım. Buton sağ kaydırın sola olan uzaklığı artı eşittir 10. Böyle yaptığımız zaman arkadaşlar buton sağ kaydırın sola olan uzaklığına 10 piksel ekler. Eğer biz bu artıyı koymasaydık sola olan uzaklığını 10'a eşitleyecekti. Ama biz buraya artı koyduğumuz zaman ne oluyor? O anki değerin üzerine 10 ekliyor. Yanına yorum satırıyla yazalım. Artı eşittir ekleme yapmaya yarar. Ve ekleme yaptıktan sonraki koordinat bilgisini tekrardan label'ımıza yazdıralım. BTN sağ kaydırın sola olan uzaklığını yazdır. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 10 piksel 10 piksel ekliyor ve o anki koordinat bilgisini label'ımıza yazdırmış olduk. Şimdi yapacağımız işlem de buna tıkladığımız zaman bunu tekrar form açıldığı zamanki haline x değerini 10 yapmıştık koordinatını. Oraya tekrardan geri getirsin. Formun açıldığı zamanki haline geri dönsün istiyoruz. Onu yapmadan önce şuraya küçük bir yorum satırı daha unutmamak adına left sola olan uzaklığı verir yazalım. Şimdi buradaki butonumuza çift tıklayalım. BTN 0'la. Burada da yapacağımız işlem çok basit. Buton sağ kaydırın left'i Başlangıç değeri hatırlarsanız form açıldığı zamanki değeri neyse butonun onu aktarmıştık başlangıç değeri adlı değişkenimize. Yani bunun açıldığı zaman neydi? 10'du. Bunu aktardık. Burada kaldı. O zaman diyoruz ki btn 0'ya tıkladığımız zaman sağ kaydırın btn sağ kaydırın sola uzaklığı başlangıç değeri. Başlangıç değerini zaten burada sakladık biz 10 olduğunu. Buradan da onu gösteriyoruz. Ve tekrardan LBL koordinat bilgisinden de BTN sağ kaydırın sol olan uzaklığını gösteriyoruz arkadaşlar. Çalıştıralım. Önce bakalım şöyle 10 sağa kaydırıyoruz. Ve tekrardan sıfırlamak istediğimiz zaman tekrardan başa dönmüş oldu arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bitti arkadaşlar. Umarım global değişkenleri anlamışsınızdır, ne için kullandığımızı. Kısa bir özet geçmek gerekirse birden fazla kontrolün altından tek bir değişkene ulaşmak istediğimiz zaman bu şekilde bir global değişken tanımlarız ki bütün kontrol altından rahatça ulaşabilelim. Ben bunu alıp formda oluşturmuş olsaydım btn sağ kaydır veya btn sıfırlanın altından ben o değere ulaşamayacaktım. Ulaşamayınca da bu şekilde mesela sıfırlama işlemi yapamayacaktım veya arttırma işlemi yapamayacaktım. O yüzden arkadaşlar global değişkenleri biz kullanırız. Umarım anlatabilmişimdir. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.